Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda boşanmış kadınların nafaka alması caiz midir? Şafii mezhebine göre nafaka ile ilgili hükümler nelerdir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nafaka, kişinin bakmakla yükümlü olduğu kimselerin yiyecek, giyecek, mesken ve diğer temel ihtiyaçlarını karşılamasıdır. Nafaka temin etmek vacip olup, vücub sebepleri şu üç maddede toplanabilir. Birincisi evlilik, ikincisi akrabalık, üçüncüsü mülk. Nafaka ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Nisa suresinin 34. ayetinde erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdır. Çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de erkekler kendi mallarından harcamakta ve ailenin geçimini sağlamaktadırlar. Ayrıca Bakara suresinin 233. ayetinde ise onların, annelerin yiyeceği, giyeceği örfe uygun olarak babaya aittir. Sünnetteki delile gelince kişinin ailesine, akrabalarına gerekli nafakayı vermesini teşvik eden birçok hadis-i şerif mevcuttur. Bunlardan birinde şöyle buyurulur. Nafaka vermeye ailenle başla. Kadın der ki, ya beni doyur ya da boşa. Köle der ki, beni doyur da öylece çalıştır. Evlat der ki, beni kendilerine bırakacağın kimselere teslim edinceye kadar doyur. Buhari Zekat 18, Tirmizi Zekat 38. Bu hadisin başka bir rivayetinde beni doyur ifadesi yerine nafakamı ver sözü kullanılmıştır. Bu hadis-i şerifte hak edenlere nafakalarını vermek açık bir ifadeyle teşvik edilmektedir. Evlilik bağı kocanın karısına nafaka vermesini gerektirdiği gibi rici talakla boşanan kadınla benzer durumda bulunan kadınlara da kocalarının nafaka vermelerini gerekli kılar. Rici talak şudur: eşler arasındaki nikah bağını sonlandırmadığı için erkeğe eşine iddet süresi içerisinde dönüş yapma imkanı vermektedir. Kocanın ricat kavramıyla ifade edilen dönüş yetkisi yeni bir nikaha gerek kalmadan evliliğin devam etmesini mümkün kılmaktadır. Evlilik nafakası. Koca hanımını yiyecek, giyecek ve mesken ihtiyacını karşılamakla yükümlüdür. Yedirme ve giydirmede kocanın mali durumu esas alınır. Bunda kadının sosyal konumu göz önünde bulundurulmaz. Mesken ihtiyacının karşılanmasına gelince bunda kocanın mali durumu değil, kadının sosyal konumu esas alınır. Hanımının konumuna uygun bir meskeni temin etmesi kocanın görevidir. Çünkü yedirme ve giydirmede esas bunların kadına mülk olarak verilmesidir. Koca yiyecek ve giyeceği hanımına mülk olarak verir. Kişi ancak sahip olabildiği şeyleri başkasına mülk olarak verebilir. Meskene gelince bunda asıl olan faydalanmaktır. Mülk edinmek değildir. Dolayısıyla koca meskeni karısına mülk olarak vermekle değil, onu kiralık da olsa bir meskende barındırmakla yükümlüdür. Kocanın nafaka vermesini gerektiren sebepler. Değerli dostlarım, kocanın hanımına nafaka vermesinin vacip olması için şu şartların gerçekleşmesi gerekir. Kadın kendini kocasına teslim etmeli, kocasının kendisinden şehevi bakımdan yararlanmasına imkan tanımalıdır. 2. Kadın cinsel ilişkiye müsait bir durumda olmalıdır. 3. Kadın naşize, kocasının itaatinden çıkmış olmamalıdır. Naşizelik ve nafaka şartlarından birini ihlal etme sebebiyle kadının nafaka alma hakkı düşer. Hamile olmaması durumunda kadının bain talakla boşanmasıyla da nafaka alma hakkı düşer. Eşlerden birinin ölümü halinde de kadının nafaka hakkı düşer. Bain talak nedir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bain talak yeniden bir mehir tespit ederek nikah kıymadıkça karıyla koca arasındaki evlilik bağını kesip onları biri birinden ayıran ve nikahtan doğan karşılıklı hak ve görevlere derhal son veren boşama türü. Bain talakın üç şekilde meydana geldiğinde İslam hukukçuları ittifak etmişlerdir. Birincisi nikahtan sonra fakat cinsi münasebette bulunmadan ve sahih halvet olmadan yapılan boşama. İkincisi üç talak ile yapılan boşama. Üçüncüsü kadının isteğiyle bir bedel karşılığında anlaşarak yapılan boşama. Dinde kolaylık esas olduğuna göre toplumun temelini oluşturan aile yuvasının dağılmasını önlemek için aynı anda yapılan 2, 3 veya daha fazla boşamaların bir talak sayılmasında fayda vardır. Bununla kadının mağduriyeti önleneceği gibi pişmanlık kapısı da kapatılmamış olur. İddet nafakası. Rici talak olarak boşanan kadının iddet beklerken nafakasını kocasının temin etmesi gerekir. Hamile değilken bain talakla boşanan kadının kocası üzerinde nafaka hakkı yoktur. Ama hamileyken bain talakla boşanan kadına iddet süresi boyunca kocasının nafaka vermesi gerekir. Eğer hamile ise doğum yapıncaya kadar nafakalarını verin. Talak suresi 6. ayet. Ayeti bunu bildirmektedir. Gereksiz yere iddet evinden çıkması durumunda boşanmış olan hamile kadının nafaka alma hakkı düşer. Aynı şekilde hamile de olsa kocası ölen kadına nafaka vermek vacip değildir. Ama ona mesken temin etmek gerekir. Ancak hamileyken bain talakla boşanır, sonra kocası vefat ederse iddeti eski hali üzere kalıp nafakası kesilmez. Zira boşanma iddeti vefat iddetine dönüşmez. Fakat rici talakla boşanmış olsaydı boşanma iddeti vefat iddetine dönüşürdü. Fasit nikaha dayanılarak kendisiyle cinsel ilişkide bulunulduğu için iddet beklemekte olan hamile kadına kendisiyle cinsel ilişkide bulunmuş olan erkeğin nafaka verme mecburiyeti yoktur. Çocukların nafakası. Küçük de olsalar, işsiz büyük de olsalar, kız ve erkek çocukların nafakalarını temin etmek babalarının görevidir. Çocuğun nafakasının babası tarafından temin edilmesinin vacip olması için şu üç şartın mevcut olması gerekir. 1. Çocuğun yaşı küçük olmalıdır. Ergenlik çağına vardıktan sonra nafakasını babasının vermesi artık vacip olmaktan çıkar. Ancak çocuk deli veya çalışıp para kazanamayacak derecede hasta yahut sakat ise ergen olsa dahi nafakasını babasının vermesi gerekir.
İkincisi, çocuk fakir olmalıdır. Yaşı küçük olan çocuğun veya yaşı büyük de olsa deli veya çalışıp para kazanamayacak derecede hasta yahut sakat olan çocuğun varlıklı olması halinde nafakasını babasının temin etmesi vacip olmaz. Varlıktan kasıt kendisine yetecek miktarda mala sahip olan kimsedir. Üçüncüsü, çocuk hür olmalıdır. Köle ise nafakasını efendisinin temin etmesi gerekir. Çocuk kız ise evleninceye kadar nafakasını babası temin eder. Evlenince nafakasını önce de ifade edildiği gibi artık kocasının temin etmesi gerekir. Çocukların nafakaları kendilerine yetecek miktarda azık, katık ve giysidir. Hastalık sebebiyle gerektiğinde tedavileri için icap eden masrafı babalarının karşılaması gerekir. Çocukların nafakasını temin etmek annelerinin görevi değildir. Yalnız doğurduktan kısa bir süre sonraya kadar çocuğunu emzirmesi annenin görevidir. Çünkü çocuk hayata ilk adım atarken süt emmezse büyük ihtimalle yaşama şansını kaybeder. Bununla beraber emsali kadınlar eğer emzirme ücreti alıyorlarsa kadın kocasından emzirme ücreti alma hakkına sahiptir. Çocuğu emzirecek yabancı bir kadın bulunursa annesi çocuğu emzirmeye zorlanamaz. Anne babanın nafakası. Anne babanın nafakasını şu şartlarla çocuklarının vermesi gerekir. 1. Anne baba kendilerine uygun tarzda meskene, azık ve katığa sahip olamayacak derecede fakir olmalıdır. İkincisi, nafaka vermekle yükümlü olan evlat, kız olsun erkek olsun kendi durumuna uygun bir kazanca sahip olacak derecede varlıklı olmalıdır. Üçüncüsü, nafaka vermekle yükümlü olan evladın kendi şahsının, karısının ve çocuklarının bir gün ve bir gecelikten fazla miktar azığı bulunmalıdır. Aksi takdirde evladın anne babasına nafaka vermesi vacip olmaz. Çocukların da nafaka alabilmeleri için anne babanın Müslüman olmaları şart değildir. Rabbim aile bağlarımızı sıkı tutarak problem yaşamamaya, boşanma işinin Allah'ın en sevmediği mübahlardan biri olduğunu bilip ona göre hareket etmeye, sabırlı ve metanetli olmaya, aile bağlarımızı özellikle sıkı tutarak şeytanın ve nefsin desiselerinden uzak bulunmaya, bütün dinleyicilerimizi Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.